Efso bir yermiş burası. Burada dört sene neler yapılır var ya. Şuraya bak. Baba. Baba. Hadi. Oo, yemekler de tam benlikmiş. Anne. Anne. Su iç su. Aa, kamp varmış. Hayatta kaçırmam ben bunu.
Hayırlı olsun. Kaydınız tamamlandı.
Yo, daha değil.
AXA Genç Tamamlayıcı Sağlık Sigortası her an çocuğunuzun yanında.
Kayıt asıl şimdi tamamlandı.
Sadece bin iki yüz liraya dört yıl boyunca geçerli yatarak tedavi hakkına ek olarak kontör yükler gibi kolayca ve uygun fiyata ayakta tedavi ekleyin. İhtiyacınız kadar yükleyin, boşuna para ödemeyin. Üstelik ilk ayakta tedavide AXA'dan hediye. Çocuğunuz uzakta da olsa sağlığı güvence altında.